Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Evet, bugün yine mutfaktan açılışımızı yapıyoruz. Bugün el açması ıspanaklı börek yapacağım nasipse. Şimdi hemen hamurunu yapmaya başlayayım. Sizlere de tarifini vereyim dedim. Şöyle iki yüz milimlik su bardağım var. Bununla şöyle hemen suyumuzu alalım. Süt soğuk olduğu için suyu sıcak kullanıyorum. Birbirini dengelesin diye. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Evet. Bir buçuk bardağı suyumuza sütümüzü de alalım. Şöyle. Evet. Bir buçuk bardağı suyumuz. Bir su bardağı dolusu da sütümüz var. Şöyle içine aldım. Bu mayasız bir hamur olacak. Böreklik şey olduğu için buna maya gerekmiyor. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı da tuzumuz var. Ondan sonra şöyle güzelce tatlı kaşığıyla da şekerimizi koyduk içine. Evet. Unumuzu da ilave edelim. Güzelce yoğurmaya başlayalım. Şöyle bir litre unumuz var. Bundan kalırsa ben size yine gösteririm. Muhtemelen kalmaz, bu bir litreyi alıyor. Evet. Şimdi güzelce ben hamurumuzu yoğurayım. Sizlere ses olmasın diye yine şeyini gösteririm hamurum nasıl oldu diye. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce yoğurdum. Şöyle sizlere göstereyim hamurumu. Şöyle bir kilo unumu tamamıyla aldı. Unum da hiç kalmadı. Az önce heyecandan bir litre demişim. bir kilo unu kullandım. Hamurumun üzerini kapatacağım şimdi. Kenarda dinlensin. Ben de diğer tarafta iç harcını hazırlayacağım. Ispanaklarımı yıkadım güzelce. Suyunu akıttım. İçine bir tane böyle isteğe bağlı ben pırasa kullanacağım. İçinde hiç belli olmuyor peynirle karışınca. Şimdi bunları güzelce doğrayayım. Tekrardan size gösteririm nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar, ıspanağımı şöyle güzelce birazcık kavurdum. İçerisine karabiber, tuz koydum. Bunun işi bitti. Şimdi kenarda soğumaya alalım bunu. Diğer tarafta da kaşar peynirim var. Kaşar peynirimi rendeleyeyim. Sonra hamurlarımızı bezeleyelim. Evet arkadaşlar, kaşar peynirimizi de rendeledim. Hamurlarımı şöyle olabildiğince küçük küçük, şöyle kameradan, kameradan büyük görünse de gayet küçük oldular. Bakın şöyle bezeledim. Şimdi bunları açmaya başlayacağım. Ne yapıyorsun annem? Bırak onları. Kızlar da okuldan geldi bu arada, teyzeleri. Ben böreğimi yapmaya başlayayım. Değil mi anneciğim? Siz de bana yardım edersiniz birazdan. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ben şöyle böreklerimi yapmaya başladım. İki tanesini tepsiye koydum. Şöyle sıvı yağla margarini ikisini beraber karıştırdım. Şöyle üzerine sürüyorum. Aslında merdane bile kullanmanıza gerek yok ama ben biraz bugün aceleciyim. İşlerim var diye hemen şöyle bakın gelişi güzel. Açtım, incecik oluyor. Şöyle güzelce iç harcımızdan koyalım. Şöyle güzelce kenarlarına. Bu güzel olur şimdi mis gibi. Şöyle ıspanağını fazla yoğun koymuyorum ki çocuklar şey yapmayabilir. Bolca peynir. Şöyle ıspanağını koydum. Üzerine bolca kaşar peyniri koyuyoruz. Şöyle zaten ıspanakla kaşarın buluşumu. Şöyle hemen incecik. El açması her zaman güzel oluyor diğer hazırlara göre. Zaten de böyle şey hamurlarda yani çocuk on yaşında çocuk bile bunu açabilir. Öyle kolay yani. Şöyle hemen gül şeklinde doluyorum. En alt kısmını koydum. Bu şekilde. Şöyle tepsimizi güzelce. Şimdi bir tanesini daha hemen alalım şöyle. Şöyle fırçayla yağı koyalım. Bakın şöyle elimizle hemen açılıyor. Bu şekilde hemen iki sürelim. Yuvarlak olması gerekmiyor illa. Zaten doladığımız için o kendi kendine yuvarlanıyor.
Arkadaşlar bu arada bizim kullandığımız makine dün Lidl'e gittik. Aynısı gene gelmiş. Reklamda.
Hamur yoğurma makinesi.
Evet, havlu işte makinesi yüz euroya almak isteyen duyurulur.
Evet. Evet. İhtiyacınız varsa ben Lidl'in hamur makinesini kullanıyorum. Gerçekten geçen sene almıştım. Çok çok kullanışlı ve bir de hiç şey yapmıyor. Ses yapmıyor. Aynı zamanda bir de çalışırken olduğu yerde hiç hareket etmiyor.
Evet.
Onun için gerçekten çok kullanışlı, tavsiye ederim.
Allah razı olsun, bizim Semih'imizin annesine hediyesi o. İlk, ilk maaşın.
Evet. İlk maaşından hediyesiydi aynen.
Evet.
Şimdi şu ikinciyi de göstereyim de. Şu şekilde.
Yani hem beyler duydur. Sevgililer günü baş <laughs> yakınlaştı.
Doğru. Değil mi? Sevgililer gününde yoksa eşlerinize hamur makinesini alabilirsiniz.
yüz euroya makul bence.
Bu şekilde yine böyle yaptım. Hemen gül şeklini veriyorum şöyle. Dünyanın en kolay böreği bence el açması bu olması gerek. Evet, bu şekilde böyle.
Güzel de gözüküyor.
Evet. Ben bunları böyle tepsi dolana kadar devam edeyim. Bu arada hamurlarımı da üzerine örttüm. Üstü kurursa iyi olmaz arkadaşlar.
Evet.
Onun için ben sizlere böyle yapım aşamasında göstereyim. Hadi bakalım. Videomu da beğenirseniz, böyle tariflerimi beğenirseniz daha devam ederim.
Evet arkadaşlar, şöyle iki tepsi hemen şeyimi, böreğimi hazırladım gördüğünüz gibi. Hemen bir tane üzerine yumurtayı kırdım. İki yemek kaşığı da yoğurt koyacağım. Şöyle hemen doldurmadım bile iyice. Yoğurtla çok güzel oluyor. Güzelce karıştıralım. Hiç böyle çok fazla zamanımı almadı. Hemen çok pratik. Dediğim gibi bu börek. Hemen açtım. Az önce buradaki kaşar peynirlerim belki size az görünmüş olabilir. Ben o bittikçe arkadan ilave ettim. Onu da söyleyeyim de. Yoksa burada çok az peynir vardı. Şöyle güzelce karıştırdık. Bunları hepsini üzerine sürelim. İsteyenler susam, çörek otu kullanabilir. Benim susamım kalmamış. Çörek otu da kullanmayacağım. Çocuklar siyah görünce ayırıyorlar içinden. Evet, şöyle bismillah'la şundan başlayayım şöyle. Mayasız olmasına rağmen hamur çok güzel olduğu için olduğu yerde kabarmaya başladı. Hamurunuzu güzel yoğurursanız her şeyde yani bu çok güzel olur. Ne demişler? Emeksiz yemek olmazmış. Bakalım bunu eşim beğenecek mi bugün, bana çekiveriyor ama inşallah lezzeti güzeldir.
Güzeldi güzel. Sen, senin elin tadın güzeldi maşallah.
Her zamanki gibi yaptım.
Bazıları yaptı mı böyle şey püsküvit gibi yapıyorlar. Kuru kuru böyle.
Evet, çünkü şey hamurunu dediğim gibi güzel ayarlamazsan, güzel yoğurmazsan güzel olmaz açarken de.
Şimdi bir de hanım öyle alışıyoruz güzel yemeğe de herkes yemeğini beğenmez olduk. Ve senin güzel yapıyorsun sen.
Hı. Şöyle hemen.
Bu üstteki sarılık arkadaşlar lambadan geliyor.
Evet, lambadan. Ben genelde burada şey çekerken, vloglar çekerken pilav falan yaptığımda pilavım tuhaf görünüyor. Sonra izlerken bakıyorum ama lambadan tabii ki.
Yukarıda lambadan, bunun lambasından dolayı oluyor.
Evet, şimdi ben bunu ısınmış fırına göndereyim. Ondan sonra ikinciye geçeceğim. Şöyle bismillah'la bu güzelce bitsin gelsin. Tamam. Şöyle üstte şey yapmayalım da bir alta indirelim onu. Üstü bir şey, altı pişmez.
Hava açıyor mu ya?
Yok, hayır. Şey, pervanesini açmıyorum.
Hava.
Pervaneyi açarsam eğer o zaman hamur işleri kuru oluyor.
Tamam.
Şöyle iki yüz derecede güzelce alt üst pişsin. Aynı işlemleri buna da uygulayalım hemen. Hadi bakalım. Mis gibi şöyle yiyelim sipariş üzerine. Çocuklar dediler anne böyle börek yapıver. Ben diğer türlü uzunlamaya da yapıyorum ama o biraz kuru düştü. Böyle yuvarlağı daha yumuşak oluyor. Hem de böyle porsiyonluk oluyor kişi başına.
Şimdi ben de bir bu cahilanlık halini bir şey anlatayım da bazen börek yapılıyor yani yeniyor. Jilet gibi oluyor. Yerken insan boğazını kesiyor.
Evet.
Ona dikkat etmek lazım. Hakikaten iki üç kere böyle zarar gördük. Sen tabii sen de değil başka yerde.
Hı, şöyle. Hadi bakalım. İç harcımız birazcık arttı ama artsın, fark etmez. Birazdan ben artık bunun yanına güzel bir çay demlerim. Domates falan bir şeyler koyarız.
Allah ne verdiyse bugün yemeklerimiz de var. Yeriz afiyetle. Evet. Böreklerimizi ben size pişmiş halini de gösteririm arkadaşlar. Diğeri pişerken bu da burada dinlensin birazcık. Ben hemen mutfağımı toplayayım. Gene görüşürüz. Evet arkadaşlar. Böreklerim fırından çıktı. Şöyle sizlere göstermek istedim. Yumuşacık oldular. Bu tepsimde yeni çıktı. Şöyle dumanı üzerinde. Yanına da çayımızı demledim. Bir şeyler hazırlıyorum. Gerçekten arkadaşlar böyle çok güzel, çok da kolay, böyle sizlerin yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Yaparsanız pişman olmazsınız. İster yapın böyle derin dondurucuya koyun. Evinize bir aniden gelen olduğunda böyle çıkarır ısıtırsınız. Gerçekten çok güzel. Şöyle. Evet, böreklerimi hazırladım. Şimdi hemen çocukların karnı acıkmış. Bir taraftan da bir şeyler hazırlıyorum. Karnımızı doyuralım. Evet arkadaşlar, ben yeni videomuzu uzatmadan burada hemen bitireyim. Çünkü çocukların karnı acıktı. Bir de tarif videosu olduğunda fazla uzun tutmak istemiyorum. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.